Petroturk T V'den herkese merhabalar. Şu anda yanımda İFA Tank Genel Müdürü Fatih Bolu Bey var. Öncelikle hoş geldiniz Fatih Bey.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor fuar?
Fuar çok güzel, hani hareketli. Sadece ihtiyaca yönelik bir kitle var. Bu çok güzel bir şey.
Peki Fatih Bey, İFA Tank'tan bahsedebilir misiniz bizlere?
İ F A iki bin on altı yılında aktif halde akaryakıt sektöründe ticarete başladı. İlk ve uzmanlık projemiz tank cidarlamayla hizmet veriyoruz müşterilerimize. Akabinde büyük dağıtıcı şirketler, yani sektörün önde gelen firmalarına saha boya işleri yapıyoruz, kurumsal boya işleri yapıyoruz, akaryakıt tank temizlikleri ve mühendislik danışmanlıkları yapıyoruz. Tank cidarlama işi asıl işimiz ve sektörün sektöre tek yapan, tek T S E belgeli firma olarak devam ediyoruz şimdi.
Peki Fatih Bey, firmanızın özellikle tank cidarlama faaliyetiyle öne çıktığını biliyoruz. Bunun hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Tank cidarlama işi mevcut akaryakıt istasyonlarında tank değişimine alternatif olan bir teknoloji. Tank cidarlama işi yapıldığında satış kaybınız olmuyor, istasyonda inşaat nedeniyle bir kapanma olmuyor ve ayrıyeten satıştan ziyade dip toplamda maliyetlerine baktığınızda cidarlama faaliyeti tank değişiminden yarı yarıya daha avantajlı oluyor. Ve istasyonlara cidarlama yapıldığında yer altında sıfır fiber tanklarınız oluyor. Fiber tankın üstünde de yirmi yıl sızdırmazlık garantisi veriyoruz istasyonlara. Bizim garantimiz altında T S E ürün belgesine sahip yeni tanklar oluyor.
Peki işlemin teknik süreci nasıl ilerliyor? Kaç gün sürüyor?
Bir istasyonda istasyon yetkilisi bize tankını çekmez mesafesi dediğimiz dip mesafede teslim ettiğinden sonra operasyonu başlıyoruz. dört iş günü içinde, aksi bir durum çıktığında beş güne çıkabiliyor. İstasyona çalışır halde tankını geri teslim ediyoruz. Sadece uygulama yapılan tanktan satış yapılmıyor. Diğer, diğer tanklarından satışına istasyon devam ediyor. Operasyonda bir yavaşlama olmuyor.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani bu kötü günlerde eklemek istediğimiz çok şey maalesef olmuyor. Yani hepimizin can acısı belli. Ee, ne diyebilirim? Allah herkesin, herkese sabır diliyorum. Kayıplarından dolayı hepimizin başı sağ olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum Fatih Bey. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.